Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Evrensel Değerler Çocuk Müzesi'ne geldik. Ee, Google'daki konumlar insanları bayağı bir dolaştırıyor. Ee, neydi? Ataşehir Caddesi miydi? No iki diye girdiğimizde konum bizi buraya getiriyor. Bakın. Burada bu ne bu? Trend, Trendist Ataşehir. Burada bakın, burada taksi, Trendist taksi konum buraya getiriyor. Buraya kaç defa dolaştık. Ee, bunun hemen az ilerisindeymiş. Yani konum sizi buraya getirirse bakın sağ tarafta A yüz bir var. Trendist taksi var. Ee, daha ilerideymiş. Buradan arabayı buraya park ettik hemen kenara. Yani az ileride soldaymış. Bakın burada hemen mini golf kulübü var. Hatta ben oraya gittiğimde direkt oradan bir konum da atayım. Detayları da paylaşayım ki çok dolaşmayın gelmek isteyenler. Çok aktivite olan bir yer internetten baktığımda. Çocukların eğlence bol bol e, hayvan figürleri falan var. Ada varmış. Birazdan göreceğiz. Ve girişler ücretsiz. En önemlisi. Burası Ataşehir. Arkadaşlar bak görmüş olduğunuz gibi hemen kafe var. Kafenin yanında. Evrensel Değerler Çocuk Müzesi. Sağa solda göstereyim. Gereken e, zorluk çekmeyin. Bakın karşımızda hemen sağ tarafımızda termal seramik var. Öz kuruluşlar var. Bakın C beş konutunun karşısı, bloğunun karşısı. Yolda bu tabelayı göreceksiniz. Vay fillere bak. Bak gördün mü Tülla? Buraya bak, buraya buraya. Anam. Isıracak lan bu. Lan kaç kaç ısıracak, kaç kaç kaç. Aa.
Gelmiştik mi? Gelmiştik baba.
Hayır gelmedik. İlk defa geliyoruz.
Baba?
Hayır. Şeyde eski, Eskişehir'deydi galiba gittiğimiz yer.
Dinozorlar tükenmemiş. Baba?
Ne?
Dinozorlar tükenmemiş miydi?
Hareket ediyor işte. Ee. Arkadaşlar giriş ücretsiz. En güzel de o.
Baba dinozorlar tükenmemiş miydi?
Lütfen bizi ısırma, tamam mı?
Dinozorlar tükenmemiş miydi?
Bu bir mamut. Tüla. Bak bu filgillerden ama mamut bu.
Ha? Nasıl hareket ediyorlar baba? Robot mu?
Silikon.
Baba bunlar robot mu?
Evet. Isırmazsın değil mi? Az sevebilir miyim seni? Anam sinirlendi. Kaç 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 kaç.
Korkutucu ama he.
Bak bunlar da dinozorgillerden. Sülah bana bak. Tamam. Isırır mı? Gel ısır hadi gel. Hadi gel gel.
Isırırsa ne yapacağım?
Seni ellemek ister misin?
Aslan geliyor.
Bu çekirge. Aa, dev bir çekirge. Aa, bu ne? Cırcır böceği.
Bir şey değil mi ya?
Baksana cırcır böceği. Burada ne diyordu? Bir şey diyordu internette.
Peygamber devesi değil mi?
Neolitik e, adalar da varmış. Adacıklar da varmış. Bu dinozor canlı galiba. Isırmazsın değil mi dinozor kardeş? Hadi gel. Aa, burada kemikler var bakın. Gerçek değil değil mi? Böyle gömmüş gibi şey yapmışlar ya. Herhalde o,
Gerçek değil mi?
arka tarafta dolaşacak yerler var galiba. İçeri dolaşalım mı? Ağaçlara baksana, ağaçların kenarına ne yapmışlar bak. Ağaçta oynuyorlar gibi. Hadi gel içeri dolaşalım. İçeri daha güzel. Daha renkli. O, şunu çocuğa yardım etsenize.
Çocuklarla oynuyor oynuyor heykel yap.
Çocuğa yardım etsenize. Açın iyice. Vay. Güzel, oraya git fotoğrafını çekeyim. Geç geç geç. Kutup ayısı bak. Bana bak, bana bak. Baksana.
Aslan bu. Baba burayı gördün.
Bu ne? Peki buraya bir bakalım. Bu ne? Gergedan.
Gergedan.
Ee, aa, burada daha güzelmiş.
Yukarıdaki hayvan ne? Bu yukarıdaki hayvan?
Kaplumbağa.
Bir yunus. Karşımızdaki ne? Bir köpek balığı. Aa, burada bir kaplumbağa.
Nerede ne? Bu bir nedir?
Ben neyim ben?
Arşimet burgusu.
E baba nasıl böyle küçülüyor?
Bunlar da Bremen mızıkacıları.
Korkuluk tek atıyor.
Limon yer misin?
Gerçek değil. Ben arı peteği
Onlar nedir? Dolap mı?
arılardan. Baba arıya bak.
Arı değil.
Arıya.
Arı değil. Bunlar çekiliyor galiba, baksana. Lütfullah bak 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 bak. Lütfullah bak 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 bak. Bunlar çekiliyormuş bak, görüyor musun?
Çekiliyor.
Ne kadar güzel yapmışlar.
Ya bir tanesi çek. Portakal yer misin baba?
Burası pazar.
Aha bir şey gördüm.
Bu Bremen mızıkacısı. Burada tiyatro varmış Lütfullah. Burada tiyatro varmış galiba, gel.
Nasıl ya?
Yapacaklar mı çalışma acaba?
Bilmiyorum, bir saatleri vardı galiba. Yapıyorlardı da ne zaman acaba bilmiyoruz. Dışarı çıkalım. Aa bambu, bambu da bana lazım aslında he. Sol tarafta bir şey var mı acaba? Evet arkadaşlar, gezimizin sonuna geldik. Küçük ama görmeye değer bir yer. Ne, ne de olsa bedava. Çocukların gerçekten eğleneceği bir yer. Evet Lütfullah Bey. Bura hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz? Neler hissediyorsunuz?
Güzeldi bence.
Çok güzel. Gelmeye değdi mi? Afiyet olsun. Bir dahaki gezide görüşürüz.
Abi bir şey deneyeceğim.